Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. FRM bill formunun kod kısmındayız. Yani behind kısmındayız. Şimdi arkadaşlar, biz bu ekranı açtığımızda bize bilgiler geliyordu. Bu bilgiler gelirken bizim ödeme türlerimiz vardı. 3 çeşitli: nakit, kredi kartı, bir de ticket'lı. Şimdi biz bunları yapmamız gerekiyor. Şuraya gelelim. Ödeme türleri vardı galiba şurada. Evet, şurada. Tamam. Şöyle yapalım. Edit diyelim. Bizim burada ödeme türlerimiz var arkadaşlar. Bunları bir girelim. Birincisi ne olsun? Nakit olsun. Nakit ödeme. İkincisi kredi kartı olsun. Kredi kartı. Kredi kartı ödeme. Üçüncüsü de ticket olsun. Ticket. Ticket ile ödeme. Execute new dedik. Şimdi 3 tane bizim durumumuz var. Şimdi bu durumlarımızdan geçiyoruz buraya. Şimdi duruma göre servis tür no 2 ise, yani sipariş ise, servis tür no neydi arkadaşlar? Gelelim bakalım. Servis türler burada. Edit. Bakın arkadaşlar, paket servis, yani paket servisi ise bir tür ödeme türü var. Masa siparişinde zaten türü seçmeme gerek yok. Orada seçmem gerekiyor benim. Ama paket siparişinde paketi ve siparişini yaparken adam nakit mi kredi kartı mı belirtiyor bize. O yüzden biz de burada başta yapıyoruz. If diyorum buraya ödeme tür. Tabii ödeme türü bir yerde tutmamız lazım. Nasıl tutacağız? Şuraya nereye arkadaşlar? Adisyon ID'yi aldıktan sonra C paketleri oluşturalım. Şöyle C paketler oluşturmuştuk da PC olsun, C, new C paketler olsun. Şimdi ben buradan neye getireceğim arkadaşlar? Ödeme türünün ID'sini getireceğim. Az önce oluşturmuştuk. PC nokta ne diyeceğiz? Get check open değil. Ödeme tür ID getir. Evet. Eşittir. Ama neyi getirecek bana? Buradan adisyon ID'yi vererek getirecek. O yüzden buraya convert to int 32 diyorum. Ardından adisyon ID'yi alıyorum. Yani lbl adisyon id nokta text diyorum. Bunu convert ettirdim. Tabi bunu bir değere arttırmamız lazım. Ödeme tür ID diyelim buna da. Bu şekilde oluşturduk. Tabi ödeme tür ID'mizi de dışarıda bir değişken olarak oluştursak iyi olurdu. Hemen şuraya geliyorum. Neresi olsun? Şurada. Int ödeme tür ID diyorum. 0. Oluşturduk. Buraya da geldik. Bunu aldım şimdi. Eğer 1 ise, yani kredi kartı oluyordu bir arkadaşlar. Ne yapıyorum? Rb kredi kartı nokta check. Check. Off check it. Tamam. Eğer 2 ise else if yapalım. Hatta şöyle else if Ödeme tür ID eşittir 2 ise ne olacaktı? Kredi kartı RB kredi kartı else if 3 ise ticket olacaktı. RB ticket dedik ve tamamladık. Şimdi arkadaşlar bunu da yazdık. Bu kısımda bir çalıştıralım mesela. Paket siparişimiz var mı bizim mesela? Paket siparişimiz edit yok. Şu an için paket siparişimiz yok. Yapamayacağız. Daha sonra bunu kontrol edeceğiz ama. Bunu yazdık. Bunu yazdık. Ardından şimdi arkadaşlar burada bizim ÇYK indirimimiz var. Kontrol ederken gözüme çarptı. Şimdi biz bunu true false yaparken içindeki değeri de temizlememiz lazım her seferinde. O yüzden txt indirim tutarı nokta clear diyerekten bu konuda çalışıyorum. Yani her göster veya gizle dediğimde bunu yapması gerekiyor. Yani içeride tutar kalmaması lazım. Ardından bakalım LBL indirim yazmıştık en son. Burada sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir de TX'te bizim indirim tutarı ile ilgili bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Onu yazmış mıyız? Evet. Bunu yazmışız. TXT indirim tutarını. Bunu da yazmışız. Bunu da yazmışız. Şimdi çalıştıralım bakalım son durum nedir? Ödeme ile ilgili. İtatiki masu dedik. Masa işlemleri dedik. Girelim masaya. Ödeme diyelim. Ürün geliyor. İndirim. Şu direkt false gelmesi lazım aslında. Hemen onu gizleyelim. Orada bir eksiklik oldu çünkü. Şuna özel aktiviteye geliyorum arkadaşlar. F4'e tıklıyorum. GB indirimmiş. Bunu alıyorum. Formun altına geliyorum. Nokta false. Nokta visible eşittir false. Hatta buradan yapmamıza bile gerek yok. Şuradan da yapabiliriz. F4 diyelim. Evet, visible false load olduğunda. Ha, biz bir de buradan yapalım, olmadı. Start dedik.
1, 2, 3, 4, 5, 6 giriş yaptık. Ne paket siparişi ya. Tıkladık. Ödeme dedik. Yine geldi özel aktivite. Allah Allah. Neyse, bunu halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar paket sipariş yapmamız için bunlar seçili gelmiyor. Zaten ödemeyi masada yaptığım için kredi kartımı tıklayıp biz buradan seçiyoruz. O yüzden bunu seçilmemesi normal. Kapatıyorum şu an için. Bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar asıl olay şimdi başlıyor. Ben burada şuna tıkladığımda, hesabı kapata tıkladığımda, yani bunun ismi buton 1 olmuşsa yazmamışız, unutmuşuz. Bir hatamız neyse. Şimdi C masalar diyorum arkadaşlar. Masalar eşittir new C masalar. Bunu yazdık. Şimdi bir de C rezervasyon. Biz daha rezervasyonu oluşturmadık tabi. Rezervasyonla ilgili işlemler de yapacağız. Hemen şuraya bir class oluşturalım. İşte at class C rezervasyon dedik ve oluşturduk. Şimdi bunu oluşturduk ama birazdan kullanacağız. Şimdi kullanmayalım, acelesi yok. Sadece şeyini oluşturalım. C rezervasyon RV diyelim. Rezerve diyelim. İşte new C rezervasyon. Şimdi arkadaşlar servis türü No 2 ise ne demiştik biz servis türü No 2 ile ilgili? Yani şurada kullandığımızda şunun aynısını alalım. Paket sipariş demek ki bizim de servis türü No 2'nin tek mantığı oydu. Şimdi C ödeme yapmamız lazım. Ödemeyi de oluşturmadık. Hemen bir tane ödeme class'ı yapalım arkadaşlar. Bu derste bayağı bir class oluşturacağız. Genel class'larımız bunlar. C, hatta bizim bir adında class'ımız yok değil mi? C ödeme dedik ve oluşturduk. Bunu da yazalım. Hatta bu class'ların ben hemen property'lerini hızlı bir şekilde oluşturayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazma işlemini bitirdim. Fazla vakit alıyor bunlar arkadaşlar. O yüzden süreden biraz kurtarmak için ne yaptım? Field'larımı oluşturdum arkadaşlar. Bu rezervasyon class'ımdaki ve bunlarla ilgili properties'lerimi oluşturdum. Şöyle bir göstereyim. Ardından aynı şekilde ödeme için yaptım. Gördüğünüz gibi field'larımı oluşturdum önce. Ardından field'larımın properties'lerini oluşturdum bu şekilde. Bunları yapmamız biraz vakit alacaktı. Biraz süreden kurtarmak için hemen ben yaptım. Bunlarla ilgili yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ödeme kısmıyla uğraşacağız daha çok. O yüzden bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.